Şarkı söylüyoruz.
Neden?
Batarken ufukta akşam güneşi.
Şunlar ne? Sinekleri görüyor musunuz?
Aa, ne lan?
Bak bak şunlara bak, şunlara bak, ne bunlar?
Sinek.
Sinek değil mi?
Arı oğlu.
Hani neyi gösteriyorsun
Ne kadar var?
Sen nasıl görüyorsun lan onları?
sen ya?
Gözlük var gözümde.
Oha hala var ama.
Bak. Bak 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 bak.
Oha dur çeksene kenara.
Bunlar ne acaba?
Yavaş git yavaş.
Oo. Oha bir şey. Oğlum sen nasıl gördün onları? Bak her tarafta her ağacın. Ananı satayım her ağacın dibinde var bak.
Sivrisinek, sakın camları açmayın, bak arabaya saldırdılar.
Oha dur dur dur. Ha bir dakika dur.
Camları açma.
Öf bunaldım ya.
Arkadaşlar bir şeye şahit olduk. Bak görüyor musun? Bak.
Açma açma.
Açma lan salak. Anam sivrisinek istilası. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Çıkalım dışarı bir bakalım ya.
<laughs> Sen çık bak.
<laughs> Bunu indirip bırakalım burada. <laughs>
Arkadaşlar sivrisinek istilasına uğradık. Her çam ağacının üzerinde.
Bu sinekler çam ağaçlarının üzerinde dümdüz durmuyorlar. Hafif bir eğrilik var. Ona da çam eğrisi deniliyor.
Allah seni kahretsin. <laughs> İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Bakın şimdi geriye alıyorum. Şunlar da sivrisinek. Şunlar. Allah'ı eyvah.
Bak şu tarafa bak, şu tarafa Uğur.
Nereye? Dur dur. Sol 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 sol. Sol. Şu dağın şu tepesinden başlıyor bak. Bak. Sivrisinekler. Dağın tepesinde bak. Bunların hepsi göğe doğru yükselen abi canlı o kadar güzel gözüküyor ki bir görüntü bak.
Ezine'nin çıkışı ya.
Dalgalanıyor bak. Şuraya odaklayayım bakayım, odaklayacağım. Yol Arkadaşım ve Ben kanalındasınız. Şu dağların tepesinde gördüğünüz hepsi abi bir şey söylüyor mu bu?
Lan kaşınmaya başladım ha.
Bu şeyle alakalı bir durum değil. Arabada var mı?
İşte polen filtresinden girebilirler.